Herkese merhaba. Müşteri deneyimi eğitimimize hoş geldiniz. Şimdi gelelim stratejik deneyim modüllerine. Deneyim kavramı literatürde pek çok araştırmacı tarafından farklı şekillerde boyutlandırılmıştır. Şimdi bu noktada özellikle tablo üzerinden bir ele almak gerekirse bu geçişi biraz kafamıza da şekillendirmek, yerine oturtmak adına endüstri toplumu ve bilgi toplumu karşılaştırmasını ele alalım. Burada farklı kategoriler var. İşte sanayi toplumu ve bilgi toplumunu karşılaştırıyoruz. Bunu ekonomik sistem, sosyal sistem. Şimdi gelelim markaya. Sıkça sürekli marka marka dedik. Artık işletme ve marka, kurumlar ya da marka diyoruz. Artık marka kavramı günümüzde işletmelerin geçirdiği bir tarihsel dönüşümün artık son ifadesi olarak karşımıza çıkar. O yüzden marka kavramının ne olduğunu anlamak tüm bu süreçleri, bu kavramların da ne olduğunu daha iyi anlayabilmemizi sağlayacak. Şimdi gelelim bir başka başlığımıza. Bu da alışveriş genel olarak motivasyon ve deneyimler üzerinden alışveriş kavramını ele alacağız. Şimdi tüketiciler genellikle bir şey satın almak niyetinde olmasalar da alışveriş yapabilmekteler. Şimdi gelelim müşteri deneyimi yönetimi kavramına. Burada biraz işin içerisine girmiş olalım. Bundan sonraki kısımda biraz markalardan konuşacağız. Birkaç kavramı da konuşacağız. Ancak burada müşteri deneyimi yönetimi kavramı ile birlikte son bölümde ana konumuzu ele alacağımız kavramlarla özellikle müşteri yönetimi, müşteri deneyiminin işletmeler açısından önemi ve yönetimine dair kavramları ele alacağımız son bölümde değineceğimiz konulara burada biraz giriş yapmış olalım. Müşteri deneyimi yönetimi diyelim. Şimdi burada uzun süreli müşteri bağlılığı yaratma özellikle müşteri zihninde ve bilinç alanında etki bırakmakla gerçekleşmektedir. Şimdi bir diğer ara başlığımız deneyim ve pazarlama ilişkisinde temel kavramlar. Genelde pazarlama odaklı olarak deneyim kavramını ele alıyoruz. Ana konumuzu gittikçe şekillendirerek ilerleyen kısımlarda daha temel kavramları yine ele alacağız. Şimdi deneyim ve pazarlama ilişkisinde temel kavramlar. Evet, şimdi bir diğer başlıktan devam edelim. Genel olarak aslında daha önce şimdiye kadar söylediklerimizi de içine alacak şekilde postmodern çağın etkilerinden bahsedelim.